En çok beni çekecek. En çok beni çekecek. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Speak'i tanımanız için kısa bir Speak turu yapıyor olacağız.
My way round. I ain't asking for much. I said, Lord, take me downtown. I'm just looking for some touch. I've been bad, I've been good.
Şimdi bu katta bulunan
Güzel oldu. Bu ellerin orada olması daha... Evet.
eğitim, iç iletişim, personel özlük, işe alım. Olmadı ama ya.
Hemen sana...
I'm just looking for some touch.
Oraya baktın değil mi?
Bence evet. Yani
İndir aşağıya.
şöyle olabilir.
Yer almakta mı diyeyim, ofisinde bulunuyor mu diyeyim?
Fark etmez, nasıl istersen. Sana güveniyorum.
Hangisi daha iyi?
Yıldızımsın benim. Yer almakta.
Eğitim, iç...
Tamam. Tekrar.
Hayır, hayır, tamam. Tamam. Bunu yaptıktan sonra bir su içeyim mi? Ne olursunuz?
Tamam.
Ne geçeyim?
Evet. Kayıt.
Ama bu alanda derken ne alanda oluyor?
Bu alanda.
Bu alanda.
Evet.
Şirketimizin yemekhanesi ve terası bu alanda bulunmakta.
I ain't asking for much. I said, Lord, take me downtown. I'm just looking for some touch.